Tek tekerin üstünde olmak tıpkı kanatlanıp uçmaya benzer. Sizi isterseniz çocukluğunuza ya da geleceğe taşır. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişsinizdir. İşte bu nedenle tek teker tutkusu yüreğinize bir kez işledi mi bir daha hiç çıkmaz. Tek teker, o varsa her şey yakın sana. EGO Tek Teker sizler için sunar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size minik bir sürücüyü tanıştırmak istiyorum. Kendisi Perpa'da bizim komşumuzun oğlu. 2 haftadır tek tekerin üstünde, çok beğendi ve hemen öğrendi. Şimdi kendisine bazı sorular soracağım ve tek tekeri neden seviyor, neden bu cihazı bu kadar beğeniyor? Şimdi onları kendisinden dinleyeceğiz. Kendisi çok hassas bir kullanıcı. Kaskını takmış, eldivenlerini takmış. Burada cihazını sürüyor. Evet. İstersen böyle gel Miraç. Şöyle gel. Evet. Miraç, tek tekeri ne zaman öğrendin? Ne kadar sürede?
Yasin abi beni iki kere elimden tutarak tur attırdı. Üçüncüde zaten kendim gitmeye başladım. Rahat ve güzel.
Peki tek tekerin üstüne çıktığın zaman ne hissediyorsun?
Mutlu oluyorum. Böyle sanki motor sürüyormuş gibiyim.
Sen hiç motor sürdün mü ki?
Hayır.
Yani sanki dışarıdan gördüğün kadarıyla onlar gibi hissediyorsun, mutlu oluyorsun.
Evet.
Yüzün gülüyor.
Evet.
Sürekli sürmek istiyorsun.
Evet.
Bunlar doğru, tamam. Peki senin gibi arkadaşlarına bunu tavsiye ediyor musun?
Ediyorum.
Neden tavsiye ediyorsun?
Eğlenceli ve güzel. Rahat, eğleneceklerini düşünüyorum.
Anladım. Peki bunu sürerken güvenlik ekipmanları giymeliyiz değil mi?
Evet.
Sen ne kullandın şimdi? Ne taktın?
Kaskımı taktım, eldivenlerim, dizlikler ve
Dirsekli.
dizlikler, dirsekler.
Evet. Tamam Miraç. Çok teşekkür ediyorum sana. Şimdi artık binebilirsin. Bir de istersen nasıl bindiğini de gösterelim.
İlk önce bu elinizi atıyorsunuz. Dengeyi Alıyorsunuz. İkinci ayağınızı attığınızda zaten yürümeye başlıyorsunuz.
Tamam. Biraz git bakalım, ben seni takip edeyim.
Şu an kullanmak istemiyorum çünkü arkamda birileri var.
Evet Miraç, çok teşekkürler. Sen sürmeye devam edebilirsin. Evet arkadaşlar, minik dostumuzun görüntülerini size de paylaşmak istedim. Biz çünkü çok zevk alıyoruz onlar böyle sürünce. Biraz heyecanlıydı. Ben yardımcı olmaya çalıştım kendisine konuşma esnasında. Teşekkürler. Minik dostlarımızı Ego Tek Teker'e bekliyoruz. Onlar da gelirlerse bu tecrübeyi Miraç'a sunduğumuz gibi diğer bütün dostlarımıza da sunarız. Hoşça kalın.